Merhaba dostlar, bu bölümde kağıdı kalemi elimize alıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Atölyemizin üçüncü bölümünde sizlerle beraber iki tane temel tasarım çalışması yapacağız. Bunlardan birisinde cetvel kullanacağız. Bir diğerinde ise sadece serbest el ile çalışacağız. Yapacağımız çalışmaları standart bir A dört kağıdına yapacağız. Evde isterseniz siz de herhangi bir A dört kağıdına yapabilirsiniz. Fakat benim o kadar vaktim yok, daha küçük çalışmak istiyorum diyen arkadaşlar A dördü ikiye bölerek A beş üzerinden çalışabilir. Kalem olarak ise iki tane kalem kullanacağız. Bunlardan birincisi kurşun kalem, taslak çizimini yapmak için, yani daha sonra üzerinden geçebilmek için bir çizim yapacağız. Diğer kullanacağımız kalem ise standart bir keçeli kalem olacak. Yani aslında tüm malzemeler evimizde rahatlıkla bulabileceğimiz malzemeler. Eğer bu malzemeler yoksa da herhangi bir kalemle de aynı çalışmaları yapmaya çalışabilirsiniz. Çünkü sonuçta bir sunum için değil, kendimizi geliştirmek için yapacağız bu çalışmaları. Bu bölümde yapacağımız uygulamaları birkaç bölüm sonra tekrar kullanacağız. O nedenle yapmanız ve yaptığınız çalışmaları saklamanız önemli olacak. Bu ayrıntıyı da verdikten sonra ilk çalışmamızla başlayabiliriz. Ben bu çalışmamızda A dördün tam ortasına referans aldım. Yani köşelerdeki payları eşit bırakmaya çalıştım. Ortaya da yirmiye yirmilik bir kare çıkmaya çalıştı. Tabii ki birkaç milimlik oynamalar olabilir. yirmiye yirmilik bir kare içerisinde köşelerinden bir çapraz çizgi çektim. Bir kare oluşturduktan sonra tam orta noktalarına bir işaret koydum ve bu işaretlerden de bir kare daha oluşturdum. Daha sonrasında ise gridal bir yapı oluşturabilmek için her beşer santimde bir çizgi çektim, dikey olarak ve yatay olarak. Ve daha sonrasında ortada bulunan kare içerisinde kareler oluşturabilmek için beşer santimlik kareler oluşturdum. Ve görmüş olduğunuz gibi bazı noktalarda lekelenmeler oldu, bazı noktalarda kirlenmeler oldu ve bazı noktalarda uyuşmayan taraflar oldu. Fakat bunları şu anlık göz ardı ediyorum ve çalışmamı keçeli kalem ile üzerinden geçerek devam ediyorum. Farkındaysanız şu noktada küçük bir kaçırma yaptım. Bunu birazdan düzelteceğiz. Aslında çalışmalarımızda kağıt kalem uyumu gerçekten önemli.
Ki bu nedenle de aslında kaliteli kağıt ve kaliteli kalem kullanmamız gerekiyor. Fakat şu an için bunun çok da büyük bir önemi yok. Benim şu an elimde kullanmış olduğum keçeli kalem çok bastırdığım takdirde dağılıyor. Tabii ki bu kağıt kalitesiyle de alakalı bir durum ama bu nedenle çok bastırmadan çalıştığımda bir verim alabiliyorum. Bu da aslında temel tasarım ya da çizim çalışması yapacak olan arkadaşlara bir tavsiye olabilir. Kağıdı ve kalemi denemek, herhangi bir kağıtta hangi kalemin nasıl bir tepki vereceğini görmek aslında önemli oluyor. Yani en azından bu tarz tecrübeleri hayatınızda kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kısımda bir hata yaptım ve kalemi iyi kullanamadım. Bu nedenle aslında tasarımımın dışına çıkmış oldu bu hamle. Burada bulunan hatayı düzeltebilmek için aslında ilk baş planladığım şekilde olmamasına rağmen dış çerçevemin kalınlığını arttırıyorum. Aslında ben bu tarz çalışmalarda sadelikten hoşlanıyorum. O nedenle çalışmanın bu hali hoşuma gitmişti. Fakat sanki biraz doluluk boşluk oranlarında dengesizlik oluşturdu. Bunu gidermek için en içte bulunan karelerde oluşan üçgenlerden ikişer tanesini boyama kararı aldım. Çalışmama böyle devam edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi basit ve hızlıca yapılabilecek bir temel tasarım çalışması yaptık. Temel tasarım prensiplerinden ve temel tasarım araçlarından bolca faydalandık. Siz de evinizde bu tarz çalışmalar yapabilirsiniz. İkinci çalışmamda tamamen serbest elle çalıştım. Gerçekten de çizgilerin düzgün olması, birbirine paralel olması gibi nedenlere hiç takılmadım. Bu nedenle biraz daha hızlıca yapılabilecek bir çalışma. Videonun başında da bahsettiğim gibi bu çalışmaları ilerleyen derslerde kullanacağız ve ilerleyen derslerde neden böyle bir çalışma yaptığımı daha net bir şekilde anlayabileceksiniz.
Bu çalışmanın sonucunda da bir parça bütün ilişkisi oluşturmaya çalıştım. Kimi parçaların içini taradım, kimi parçaların ise içine boyamayı tercih ettim. Siz de dilerseniz bu çalışmaların aynısını yapabilirsiniz ya da farklısını yapabilirsiniz. Yeter ki elinizde buna benzer çalışmalar bulunsun. Çünkü bu çalışmalar üzerinden ilerleyen derslerde çalışmaya devam edeceğiz. Bu açıdan önemli bir durum. Eğer ki bu ücretsiz online atölyeden daha verimli olarak faydalanmak istiyorsanız lütfen bu çalışmaları tekrar edin. Çok da vaktinizi alacak çalışmalar değil. Hem gerçekten de rahat ve dinlendirici çalışmalar. Vaktinizi değerlendirmek için olabilir, kendinizi geliştirmek için olabilir. Kağıt kalem ilişkisini görmek için olabilir. Yani aslında faydalanmak isteyenler birçok noktadan bu çalışmadan faydalanabilir. Ama dediğim gibi asıl önemli olan kısmını birkaç bölüm sonra zaten göreceğiz. Atölyemizin üçüncü dersinden bu kadar arkadaşlar. dördüncü derste görüşmek dileğiyle. Eğer ki çalışmalarınızı benimle paylaşmak isterseniz Instagram adresimizden bana yollayabilirsiniz. Ya da dileyenler faculty of mimarlık at gmail nokta com üzerinden de benimle paylaşabilir. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.